Elindeki ne öyle anneciğim? Elsa'nın kılıcı mı o? Bakabilir miyim? Bu Elsa'nın sanırım. Sen Elsa mı oldun? Çok güzel ışıklar çıkıyor. Baksana. Baksana, çok güzel ışıklar çıkıyor. Aa, bitti. Alo. Alo. Yine mi marketçilik oynuyoruz ya? Bence şuradaki hayvanları veterinere götürelim. Hasta olmuşlar.
Şurada veteriner var bak.
Bak, kuzu öksürüyor. Burada köpek var, koala var, kaplan var, kurt var.
Bak baykuş var gel.
Benim köpeğim hasta oldu.
Alya ben çok hastalandım gel.
Doktora götürür müsün benim köpeğimi?
Bak şu arabayla götür hastalanma. Arabanla götür. Çok hastalandı hayvanlar.
Bak burada kuzu hasta olmuş, öksürüyor Alya. <laughs> Yapıyor, gel.
Arabasını arıyor.
Bir tane araba bul anneciğim, fark etmez. Hadi al arabanı gel. Buradaki kuzu hasta olmuş.
Çabuk oradaki veterinere götür al.
Bak burada bir tane kuzu var.
Al bak baykuş hasta.
Orada papağan var. Kaplumbağa var. Bak kaplumbağayı götür hadi. Hasta olmuş, çok fena. Öksürüyormuş kaplumbağa. Alya kaplumbağayı veterinere götürüyor. Hemen iyileştirip getir kaplumbağayı, olur mu? Markete götürüyor. <laughs> Alya. Markette iyileştiremezsin kaplumbağayı. Alya markette kaplumbağayı iyileştirmeye çalışıyor. Kaplumbağa iyileşti mi? Hasta mı hala? İlaç mı verdin kaplumbağaya?
Burası veteriner.
Ama bak şu karşı yere götürmen gerekiyor.
Bak orada bir sürü şeyler var. Bak oraya git bir bak. Hayvanlarla ilgili şeyler var Alya. Bak hayvanın şeyi orada. Yuvası. Kaplumbağayı oradaki kutuya koyabilirsin.
Kaplumbağayı orada iyileştirebilirdin anneciğim. Alya veterineri yeni keşfetti şu an daha. Orada da hayvanlar var içeride sanırım. Bak küçük köpek aldı. Küçük köpek var elinde. Çok sevimli bir köpek.
Küçük köpeği kulübesine koyuyor, taşıma pusetine. Evet.